Merhabalar, ben Yasin. Bugün size kitabımızın 4. ünitesinin konu sonundaki sorulardan bir tanesini daha çözmeye çalışacağım. İşaretli noktadaki voltajı bizden istiyor. Aşağıya herhangi bir şekilde ground veya başka bir şey söylememiş. Sadece transistörümüzün forward aktif konumda olduğunu söylemiş. Yukarısı ground'a bağlı, aşağısı eksi 5.2 volt. Burada diyotlarımız 10 konumda olduğu için 0.7 voltluk bir voltaj düşüşü olacaktır. Yani toplam 1.4 voltluk bir voltaj düşüşü diyotlardan kaynaklıdır. Dirençlerimiz 5K ohm ve 10K ohm ise bunları geri kalan voltajı kendi büyüklüğü oranında paylaşacaklardır. Voltaj divider mantığıyla hareket edecek olursak, öncelikli olarak biz ve base voltajımızı, yani transistörümüzün base'ine giren voltajı bulursak V'yi bulmamız çok kolay olacaktır. Devre üzerinde 0 eksi eksi 5.2'den 5.2 voltluk bir voltaj vardır. Bunun 1.4 voltu diyotlarda harcandığından dolayı geriye 3.8 volt kalacaktır. Bu 3.8 volt da dirençlerin üzerinde büyüklükler oranında paylaştırılacaktır. Yani voltaj divider mantığı vardır. Burada biz VB'yi kısaca 10 bölü 10 artı 5 çarpı 3.8 volt olarak bulabiliriz. Buradan da bizim VB'miz yaklaşık olarak 2.53 volt olacaktır. Buradan gelecek olursak VE'miz de transistörümüz aktif konumda olduğu için transistörümüz üzerindeki diyottan dolayı da 0.7 volt bir düşüş olacaktır. VE'miz de VB eksi 0.7'den VE'miz buradan 2.53 eksi 0.7'den yaklaşık olarak 1.83 volt olarak bulunacaktır.